Çık çık gel kızım, geriye gel biraz, geriye gel, geriye. Bayrak ama al.
Çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Programımız saat 10.30'da Vakfıkebir Fen Lisesi Pansiyonu konferans salonunda devam edecektir. Arz ederim.
Yayınlarımızda değerli insanlar var Vakfıkebir'le alakalı. Sayın Başkanım, 19 Mayıs'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Kutlu olsun 100. yıl dönümü. Böyle olmuyor bu işler. En güzel şekilde kutlayacağız. Yakındır o günler.
Geliyor gelmekte olan.
Hangi bayramlara sahip çıkacağız? Ulusal bayramlarımıza sahip çıkmayıp neye sahip çıkacağız ya? Ya neredeyiz biz? Hangi ülkede yaşıyoruz? Ben vallahi vicdanen üzüntü duyuyorum. Çünkü maziye dönüyorum. Biz nasıl kutluyorduk o şey? Heyecanla kutluyorduk törenleri ya. Heyecanla. Stadyumlar doluyordu. Coşkuluyduk. Heyecanla kutluyorduk. Bugünlere mi geldik ya? Böyle bir olmaz, böyle bir merasim. Böyle bir tören olmaz yani. Yazıktır, günahtır. Ya İstiklal Marşı'nı bile okuyamadık. İstiklal Marşı'nı okuyamadık ya. Böyle mi organizasyon ya? Ben kınıyorum yani yetkilileri. Nedir bu? Protesto mudur? Bir şey çalışmıyor mikrofon. Ya yazıktır, günahtır. Herkese saygılarımı iletiyorum. Bu durumda susmayacağım. Asla susmadım. Bugünden sonra da susmayacağım. Gökhan Bahadır budur. Ben Türkiye'yi seviyorum. Gençliği seviyorum. Onlara sahip çıkmalıyız. Böylelikle sahip çıkamayız.
Peki, teşekkür ederim.